İkinci döneminin üçüncü dersi. Yani böylece on birinci sınıfı e, yedi derste bitirmiş oluyoruz. E, nedir? Birinci olaraktan savunma hattındayız şimdi. Savunma hattının birinci hattı antikorlardır. Antijenleri yok eden hücrelerdir. Antijen ne demek? Yabancı proteindir. Toksin de mikrop salgısı zehri denir. Antitoksin toksine karşı, anti düşman demek. Antitoksin düşmana karşı, yani toksin zehire karşı antikor ve fagositoz yapan hücrelerdir. Fagositler ne demek? Fagosit akyuvarlar, monositler, makrofajlar e, dolaşımla dolaşıyorlar. Antijen ve ant-, e, antikor kompleksiyle beraber proteinler direkt mikrop zarını parçalar. Mikrop yüzeyine yapışır, çökeltir. Yangısal tepki iki tiptir. Bir, e, ateş. E, yüksek ateşte kırk kırk üç derecede enzim yapısını bozar. İkinci olarak iltihap e, durumudur. E, bağ doku, mast hücreleri, histamin, kılcal damar geçirgenliği artırır. Yani iltihap olduğu zaman mast hücreleri beraber histamin, e, kılcal damar geçirgenliğini artış sağlıyor. Histaminin görevi bu. Dokuya böylece fazla sıvı girişiyle beraber hücreler şişer. Histaminle kılcal damar geçirgenliği artıyor. Fazla sıvı girdiği için ödem oluşuyor. Sınavlarda kesinlikle çıkar. Ee, ödem oluştuğu zaman da akyuvarlar ne oluyor? Artıyor. İkinci olarak akyuvar özel kimyasal salgılardır. Kan akış hızlı kompleman sistemdir. Makrofajla beraber bir, birkaç saatte zarar gören hücre ve patojenleri fagositoz yaparlar. Üçüncü olarak hasarlı alanla doku arası fibrinojenle kan pıhtısı yara e, duvarı örer. Bu e, duvar bakteri veya toksik ürün yayılımını geciktirir. Doğal katil hücreler virüsleri enfekte eden kanserli anormallikleri yok eder. Doğal katil. Fagositoz yapmazlar. E, hedef hücre zarını yok eder. Doku ve organ naklini red nedeni bu sebeptendir. Yani fagositoz yok ama hücre zarını yok ediyor. Doğal katil hücreler hücre zarını yok ediyor. Kanserli anormallikleri yok ediyor. Virüsleri enfekte ise. İnterferon. İnterferon virüs enfeksiyonuna karşı salgılanan, tedavi için salgılanan bir polipeptittir. Yani virüslere karşı antibiyotikler etkilenmez, interferonlar sayesinde olur. Hücreyi uyarır, antiviral protein sentezlenir. Doğal katiller bazı akyuvarlar fagositozuyla beraber grip, nezle ve e, solunum yolları enfeksiyonlarında, hepatit B ve C, e, lösemide, sil tedavisinde e, bu şekilde görüyoruz interferonlar. Çünkü bunlar virüslerle ilgili, virüslerle ilgili vücudun salgıladığı madde. Kompleman sistem nedir? Tamamlayıcı sistem demek. Kompleman. Kan plazmasında, serumda enzim aktiviteli inaktif protein yangısal tepkisi alerji oluşur. Kazanılmış bağışıklık ise antijen antikor kompleksiyle fagosit işi kolaylaşır. Direkt mikro, e, mikrop e, zarını parçalar, yapışır, çökeltir. Bağışıklık şimdi iki şekilde doğal ve kazanılmış. Doğal bağışıklık, özgün olmayan bağışıklık ve özgül bağışıklık şeklinde de ayrılabiliyor.
Ee, mesela deride nedir? Do-, e, deride solunum yolları, e, gözyaşı, mide asidi ve enzimleri, tükürük, bunlar doğal yönden bunlar, e, mikrop öldürücü özelliği var yani. Özgül olmayan bağışıklık yani deniyor. İltihaplanma, yüksek ateş, fagositoz, doğal katil hücreler, interferon, e, bu şekilde. Kazanılmış bağışıklık, özgül bağışıklık, hümeral bağışıklık ve hücresel bağışıklık olmak üzere iki şekilde oluyor. Antijene karşı mesela şu grafik üniversite sınav sorusunda sorulmuştu. Antijenle ilk karşılaşıldığı zaman bakın önce ilk karşılaşmada sıfır. Kandaki antikor düzeyi sıfır yani. Bakın yukarıya doğru bu on, yüz, bin diye artıyor. Kandaki antikor miktarı antijenle ilk karşılaşmada sıfırken antijene karşı oluşan antikorlar mesela hastalık geçirdik ya, e, iki oldu. ikiden yukarıya doğru çıktı yani. ona doğru çıktı. İkinci şekilde karşılaşmış. İkinci saatte, ikinci haftada karşılaşılmış. Ama burada ilk karşılaşmadan iki hafta boyunca vücutta antijenle karşılaşmada ne oluyor? Antikor oluşturuluyor. Ondan sonra ikinci haftada bak yanıt oluşmuş. Birinci yanıt. Daha sonra bu yanıt oldu, hastalıklar iletildi. Sonra antijenle tekrar karşılaştığın zaman ne kadar seviyesi azalıyor. Ama ka-, tekrar karşılaştığı zaman şuradaki dokuzdan önce bak kırmızı olan, olan işaretlenmiş bölgede tekrardan üretim oluyor. Önceden üretildiği için hemen hızlı anında bakın iletim oluyor. Hafıza hücrelerin etkisiyle antikorlar ikinci yanıt oluşturuyorlar. Birinci yanıtta antijene karşı antikor, ikincisinde ise hafıza hücrelerinin etkisiyle oluşuyor. Başka bir antijenle karşılaştığı zaman, yabancı bir antijenle karşılaştığı zaman yine aynı şekilde meydana geliyor. Şimdi kazanılmış bağışıklık nedir? Kazanılmış bağışıklık, özgül bağışıklık deniyor. Üç tip savunma hattı, bir ve ikinci hattı geçen patojeni yok eder. İki tip olgunlaştığı yere göre adlandırılır. B lenfositler birincisi. Fetüs, karaciğer ve kemik ilikte üretiliyor B lenfositler. İkinci olarak da T lenfositler timus bezde olgunlaşıyorlar. Fetüste, karaciğer ve kemikte ise B lenfosit. Ee, bebek, bebek fetüs olmuş oluyor ya, oradan aklınıza gelsin. Karaciğer ve kemikte, kemik ilikte. Ama T lenfosit timus, T timusta, daha geçen derste de söylemiştim, timus bezde olgunlaşıyorlar. Hümeral sıvısı yani B lenfositler antijene karşı özgüdür. Antikor ürettiği için adı sıvısal lenfte bakteri ve antijene karşı birinci yanıttır. İkinci yanıt ise bazı B lenfosit hafıza hücreye dönüp aynı hastalık etkeniyle beraber tekrar karşılaşırsa hızlı, çok güçlü bağışıklık tepkisi oluşur. Örneğin kızamık. Bir kez aynı hastalık geçiren bir insan tekrar aynı hastalığı geçirmez. Ama farklı bir antijenle karşılaşınca tepki birinci yanıt oluyor. Evet, bu şekilde. Hümer, hücresel e, yanıt ise, hümeral yanıtı anladınız. B ve T e, lenfositler oluşan yanıt diyebiliriz kısaca.
Antijene özgü yani. Hücresel olarak ise ikincil bağışıklık oluyor. T lenfositler uzun ömürlü ve güçlü etkisi sağlaması. Hafıza bellek hücreye dönüşür. Hücresel denir. Çünkü hastalık etkeni tanır. Antikor üretmez, direkt yok eder. Kanserli hücre, parazit, mantar. Bağışıklama iki tiptir. Aktif, yabancı antijenle karşılaşır. Antikor T hücreleri üretilir. Bir aşı, ölü zayıflatılmış mikrop, mikrop sağlam kişiye antikor oluşur. Uzun süre bağışıklık oluşur. İkincisi hastalık geçirme ile vücuda aynı mikrop girince e, kızamık su çiçeği ile oluşur. Pasif bağışıklıkta ise anne sütü ve plasenta yoluyla anneden bebeğe pasif bir şekilde bağışıklık sağlanmış olur. Yani annenin geçirdiği hastalık e, artık geçirdiği için bağışıklık kazanmıştı. Bebeğinde de aynı bağışıklık oluşur. Serum, e, serum e, büyükbaş atlardan hazırlanan hazır antikorun hastaya kısa sürede tedavi etmesi yöntemi. Yani hazır antikor vücuda verildiği zaman hasta kısa sürede tedavi oluyor. İlaç, antibiyotik, antiseptik e, bağışıklık yapmaz. Kimyasaldır, mikrop üremesini durdurur. Hastalıklar kan uyuşmazlık, eritroblastosis fetalis. Anne R H negatif, baba ve çocuk R H pozitifse çöker. Birinci çocuk sağlıklı anne R H e, antikorunu üretir. İkinci çocuk ölür. Sakat anne altı ve sekizinci ayda yetmiş iki saatte iğne olması gerekli. Antijen nedeni antijen, e, antijen fıstık ve benzeri, e, yani bunlar alerjen e, yapıyorsa alerjen deniyor. Otoimmün hastalıklar ne demek? Tip iki, e, tip işte mesela tip bir şeker hastalığı, pankreastaki beta hücreleri insülin salgılanmasındaki bozukluktan dolayı oluşuyor. K K H A ne demek? Bak bu var ya, kan uyuşmazlığı çok çok önemli. Annenin negatif, baba ve çocuk pozitif olduğunda kan uyuşmazlığı olur ya, bunu asla unutmayın. Her sene mutlaka soruluyor bununla ilgili ve hem hayatta lazım. Evet, AIDS hastalığı da e, gelelim. Bağışıklık çöker, virüsler edinilmiş bağışıklık eksikliğinde sendrom oluşur. E, solunum sisteminin yapısı, görevi ve işleyişi tüm yaşamsal olaylar için enerji harcar, enerji sağlar. Yani solunum sistemine geçtik artık. Bağışıklık sistemi bitti. Solunum sisteminde tüm yaşamsal olaylarda enerjimizi neyle sağlıyoruz? Solunum ne kadar güzel değil mi? Nefes alıyoruz. Nefesle beraber enerji sağlıyoruz. Yediğimiz besinlerden. Oksijen ve karbondioksit dolaşım sistemine taşınıyor. Solunum organikleri yıkıp enerji eldesi oluşuyor. C altı H on iki O altı altı tane oksijenle beraber altı tane karbondioksit çıkıyor. altı su ve otuz sekiz A T P.
E, bu şekilde oluşmuş oluyor. İki tip solunum var. Dış solunum akciğer, e, kan ve dış çevre arasında olan solunumdur. Gaz alışverişine deniyor. Akciğer alveollerini saran kılcal damarlarla beraber altı litre hava alınabiliyor bir akciğerde. Evet, bir litrede e, sıfır virgül beş litre karbondioksit değişimi oluyor. Yani bir litre kandan sıfır virgül beş, yani yarısı karbondioksitin değişimini yapıyor. Hızlı bir şekilde, yani o kadar hızlı. dört beş litre e, kanda ise geriye artık hava deniyor. İç solunum ne demek? İç solunum doku kılcalları ve hücre arasında gaz difüzyonudur. Solunum organları bir, özellikleri şu: nemlidir, ince, yarı geçirgendir, geniş yüzeyli ve gazları hızlı bir şekilde iletir. Görevi nedir? Havayı taşır, gaz alışverişi sağlar, ısı dengeyi sağlar, mikroplara karşı korur ve kokuda da etkilidir. Solunum organları. Solunum organları burun, ağız, yutak, gırtlak, soluk borusu ve akci-, iki tane akciğerlerdir. Yani bak, burundan itibaren solunum başlıyor. Oradan ağza geçiyor. Burun kıl, mukusları e, sayesinde kokuyu ve havayı temizliyor, nemlendiriyor, ısıtıyor. Burnun görevi önemli. Ben yazılıda bunları kesin soruyorduk. Yutak, yutağın görevine farinks, kas ve mukoza, e, burun, yemek borusuna bağlı on iki santimdir. Gırtlak larynx kıkırdaktır. Soluk borusunu korur. Hava, e, ses teline karşı bir kutu, ses teli kutusu. Epiglottis küçük dil e, kapaktır. Besinin soluk borusuna kaçmasını engelleyen bir kapaktır. Soluk borusu e, dışı bağ doku, ortası e, ortada yirmi kıkırdak halkadan C şeklinde kıkırdak halkadan oluşur. Şu yanda görüyorsunuz şeklinde, kıkırdak halkaların şeklini. Evet, üç lob bu şekilde. Hemen sayfamız bitiyor artık. İçi epitel goblet hücresi, mukus, sil, e, havasıyla havayı temizler. Bronşlar akciğerleri iki tane kıkırdak e, kolu sağlar. Bronşçuklar ince dallardır. E, plevra akciğer zarıdır. İnce yapraklar e, arasında su ve hava var. Akciğerler göğüs boşlukta sağda üç, solda iki lobdan oluşur. Solda neden iki lob? Çünkü kalp var. Alveol üzüm salkımı gibi hava keselerine denir. yüz kırk santimetredir. Sürfaktan ne demek? Lipoprotein salgıya deniyor. Sürfaktan lipoprotein salgıdır. Alveollerin içindeki salgı. Ee, az yüzey gerilimi ile şişer. Fagositlerde mikropları yok eder. Video beğenmeyi unutmayalım. Üçüncü dersin